Günaydın arkadaşlar. Ee, bugün on altı Ocak iki bin bir Cumartesi. Ee, dün gece güzel bir haber aldık. Bugün detaylarını da e, öğrendik. Ee, Kıvanç hocamızın, Kıvanç Özbilgil hocamızın e, aslında daha önceden var olan ama e, geliştirdiği demeyeyim de mükemmelleştirdiği SUPERTREND indikatörü TradingView diye gibi, yani dünyanın en çok takip edilen e, teknik analiz ve e, borsa sitesi diyebileceğimiz bir sitede iki bin yirmi yılının en beğenilen indikatörü seçildi. Bu e, gerçekten çok gurur verici bir şey. Biliyorsunuz benim takipçilerim, e, ben dahil olmak üzere fazla teknik analizden e, anlamadığımız için biz genelde e, genel analiz, e, makro analiz ve temel analiz ve e, takas analiz gibi konularda daha ön plana çıkan bir yapıyız. E, ama Kıvanç Hocam sağ olsun, teknik analizi hiç bilmeseniz bile e, size bütün bu indikatörleri nasıl kullanacağınızı çok kapsamlı bir şekilde öğreten, olabildiğince kolaylaştıran bir üstad. Ben sadece onun bu indikatörünün e, benim gibi ya da benim takipçilerim gibi fazla teknik analiz bilmeyenler tarafından nasıl hızlıca Matrix'e yükleneceğini sizlere göstermek için bu videoyu e, çektim. Şimdi arkadaşlar ilk yapmanız gereken şey Kıvanç Hocam'ın e, Twitter adresine geliyorsunuz ve onun dillere destan meşhur Google Drive'ı var. E, Google Drive'ına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Kıvanç Hocam'ın e, özür dilerim, e, paylaştığı bir sürü şey var ve hepsi gerçekten e, birbirinden değerli. E, ben buraya geliyorum ve sadece bugün için, bugüne mahsus e, indikatörler e, Matrix olan dosyayı buluyorum ve üzerine çift tıklıyorum arkadaşlar. Yine dediğim gibi bunu komple folder olarak yüklemenizi tavsiye ederim ve buraya geliyoruz. Burada ilgili alt folderları e, görüyoruz ve buradan e, SUPERTREND indikatörüne geliyoruz arkadaşlar. Buna çift tıklıyoruz. Bunun içinde T X T e, hem e, şey için özellikle Supertrend'in e, tester'ı için e, hem Explorer'ı hem de formülün olduğu bir dosyadayız. Ve daha sonra da e, bu indikatörün üzerine çift tıklıyoruz arkadaşlar. İndir diyoruz. Otomatik olarak sizin e, indirilenlerin arasına atıyor böylece sistem. Daha sonra e, Matrix'imizi açıyoruz. Örneğin ben X Borsa yüz endeksini açıyorum.
Açtıktan sonra öncelikle şurayı bir temizleyelim. İndikatörleri sil diyelim. Komple tümünü sil diyoruz. Bu bir normal örneğin beş dakikalık bir borsa e, grafiğimiz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Sol üstteki e, burada bir teknik e, grafik işareti var. Buraya tıklıyoruz. Özür dilerim. Oraya tıklamıyoruz önce. Kahin var. K H N menüsü. Buraya tıklıyoruz ve indikatör builder'ı açıyoruz arkadaşlar. Ve buraya e, açtıktan sonra burada bakın en altta e, üçüncü bölüm al. Al diye bir bölüm var. Buradan indirilenlere geliyoruz kendi bilgisayarımızdaki. Ben de daha önce indirmiştim. Buraya çift tıklıyoruz ve bize soruyor. E, diyor ki e, bu indikatör tanımlı, devam etmek istiyor musun? Bende var. Sizde yoksa zaten gelmeyecek. Biz tamam diyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi e, Supertrend indikatörü var. E, kısaltması S P R T. Örnek olsun diye söylüyorum. Ben bunu K V N C yapıyorum. Yani Kıvanç Hocam'ın e, isminin kısaltılmışı yapıyorum ve kaydet diyorum arkadaşlar. Kaydet dedikten sonra kapatıyoruz. Artık e, Matrix'e yüklendi. Bu bizim grafiğimizdi. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın bu, e, grafiğin üzerindeyken şuradaki Matrix'in yanında bir e, grafik işareti var. Bu bize indikatörleri getiriyor. Gördüğünüz gibi burada e, bütün gömülü indikatörler ve alttakiler de sizin yükledikleriniz. Ben K V N C yani Supertrend olan e, indikatöre tıklıyorum. Ve karşımıza şöyle bir menü geliyor. Çok kısa bilgi vereyim. Haddimde değil. E, zaten Kıvanç Hocam'ın e, <clears throat> Supertrend ile ilgili e, videosunu mutlaka izlemenizi istiyorum. Çok fayda göreceksiniz. Kısaca ona üç periyotunu biz e, standart olarak uyguluyoruz. Bu ona üç nedir? on e, A T R dediğimiz e, fiyatların kabaca oynaklığı, yani e, son on A T R'yi baz alan e, onu alıyoruz. Normalde A T R'de standart oran on dörttür ama e, bu Kıvanç Hocam'ın mükemmelleştirdiği sistemde en standart rakam on. üçte bir multiplier yani çarpan, onu da anlatacağım. Yani sizin herhangi bir grafikte baktığınızda on A T R'yi üç ile çarpacaksınız. Bunu da son bardaki günlükse son günlükteki e, düşük ve yükseğin ortasını alıp e, bunu çıkardığınız zaman e, bunu sizin e, size Supertrend e, rakamını verecek. Direkt uygula diyoruz arkadaşlar. Uygula dediğimizde göreceğiniz gibi endeks örneğin beş, örneğin günlükte bakalım. Günlükte dediğim gibi arkadaşlar yılda altı yedi tane e, ancak sinyal üretir. En son ürettiği günlükteki sinyalimiz Supertrend. Burada e, gördüğünüz gibi yüz on yedi bin yedi yüz yirmiyi kırdığı anda Supertrend ala geçmiş. Arkadaşlar bunu yükledikten sonra hiçbir şey bilmeseniz bile fiyatlar bu e, süper trendin yani Kıvanç Hocam'ın indikatörünün üstünde olursa Alın, altında olursa satın. Tabii ki e, önemli olan kırdığı anda alabilmek. Bizde mesela borsada en son günlükte bunu dört Kasım'da vermiş yüz on yedi bin yedi yüzde, hala da günlükte gördüğünüz gibi üstünde. Ben bu indikatörün nasıl kullanılması gerektiğini e, anlatmak haddim değil. Onu Kıvanç Hoca'nın buradaki videosunu izleyeceksiniz. Ben sadece en basit kullanım şeklinde, yani bunu yukarı kırdığında fiyatlar bu indikatörü yukarı kırdığında alacaksınız, aşağı kırdığında da satacaksınız. Ee, çok iyi bakın kendinize. Kıvanç Hocam gerçekten e, göğsümüzü kabarttı ülke olarak, borsa, Türkiye borsası olarak kendisini bir kere daha bu vesileyle tebrik ediyorum. Ben sadece dediğim gibi dört beş dakikada bunu Matrix'e nasıl yükleyebiliriz onu anlattım. İyi günler. Bu arada dişlerimi tedavi olduğum için hala takılmadı biliyorsunuz. Uzun zamandır bir diş tedavim var. Sesim böyle çıkıyor. Hakkınızı helal edin.